Bugün Türkiye'nin en güvenilir kurumlarının başında gelen LÖSEV'in Bursa İl binasındayız. LÖSEV Bursa İl Koordinatör Yardımcısı Aslı Metin Sakarya ile birlikte LÖSEV'in faaliyetlerini, yakın zamanda gerçekleşecek olan etkinliklerini, projelerini, kısacası lösemi hastalığıyla alakalı her konuyu masaya yatıracağız. Birlikte izleyelim.
LÖSEV bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'da yaklaşık otuz beş lösemi hastası çocuk ve ailesine destek olmak amacıyla yola çıkmış. Bugün sayıları artık günümüzde kırk altı bine yaklaşan lösemili çocuklarımız, yetişkin hasta kayıtlarımızla gönülleri, bağışçıları, destekçileriyle beraber çok büyük bir aile diyebiliriz. LÖSEV tamamen Türk halkının bağışlarıyla, destekleriyle, kurumların destekleriyle, çabalarıyla yirmi iki yıldır çalışmalarını bu şekilde hayata geçiriyor. Tam bir imece örneği diyebiliriz LÖSEV için. Her çalışmasında sonsuz insanların sınırsız desteğini alarak ilerliyor. Bu sebeple LÖSEV bir Türk halkı eseri diyoruz zaten. Biz aslında onların yaşadığı bütün o zorlu süreçleri şimdi yaşayarak da öğrenmeye başladık ve onları anlamaya başladık. Onlar tedavileri süresi içerisinde toplu taşıma araçlarını kullanamıyorlar, kalabalığın içine giremiyorlar, maskesiz takmak zorundalar, hijyenlerine dikkat etmek zorundalar. Onların yaşadığı aslında bu süreci biz şimdi öğrenmeye başladık, yaşamaya başladık ve onları biraz daha anlamaya başladık diye düşünüyorum. LÖSEV yaptığı çalışmaları ilk günden bugüne kadar her şeyi çok şeffaf, çok izah edilebilir şekilde hayata geçirdi. Her ay sonunda yaptığımız bütün yardımları sosyal medya hesaplarından rakamlarıyla paylaşıyoruz. Beş farklı bakanlık tarafından denetleniyoruz. Tüm denetlemelerden yine aynı şekilde sorunsuz bir şekilde çıkan bir sivil toplum kuruluşu LÖSEV. Şeffaflığımızdan, dürüstlüğümüzden hiçbir zaman ödün vermeden çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çünkü bizim ilkelerimize baktığımızda burada her şey lösemili çocuklar ve ailelerinindir. Tüm fayda onlar içindir. Onun dışında hiçbir kişinin, kurumun bir çıkarı ya da bir faydasının olması LÖSEV çalışmalarında söz konusu değildir. Hiçbir ticari yönlendirmenin içerisinde vakıf yer almaz. LÖSEV'in aslında bu saydıklarım kırmızı çizgileri. Yani yıllar içinde oluşan, kurumu kurumsallaştıran ve belki de bu bahsettiğiniz sizin de güveni, halka çok yakın olmasını sağlayan en önemli etmenlerden biri. iki sekiz Kasım geliyor biliyorsunuz. iki sekiz Kasım bizim için çok oldukça önemli bir hafta. Lösemili Çocuklar Haftası olarak LÖSEV'in önderliğinde ülkeye kazandırılmış bir hafta diyebiliriz. Onun dışında bir mandalina sezonumuz başlıyor yine. LÖSEV'in Satsuma mandalinaları da parabensiz, mumsuz, hiçbir katkı maddesi içerisinde barındırmayan tek katkımız sevgimiz dediğimiz mandalinalar. Aslında bu bir bağış yöntemi olacak yine. Yani LÖSEV'in Satsuma mandalinalarından satın aldığınızda aslında siz yine hastalara ulaşmak üzere bir destekte bulunmuş olacaksınız. E, Yeni yılla ilgili de bizim LÖSEV dükkan markamız biliyorsunuz. LÖSEV'in bir alt markası. Lösemili çocuklarımızın anneleri ya da yetişkin kanser hastalarımız iyileştikten sonra atölyelere gelip rehabilite amaçlı Atölyede e, üretime başlıyorlar. Ürettikleri ürünleri de biz L S V Dükkan markası adı altında tüm özel günler için normal zamanlarda hediyelik ürünler maksadıyla da satışlarını gerçekleştirerek yine vakfımıza, hastalarımıza ulaşmak üzere bir aslında bağışa çeviriyoruz diyebilirim. Yaklaşan yeni yılda da yine kurumlar, kişiler şahsi hediyeleri için, kurumsal hediyelikleri için de yine LÖSEV'den, L S V Dükkan'dan tercih yapabilirler. Maalesef biz arkamda şöyle hatta afişleri de görüyorsunuz. LÖSEV asla kapı kapı gezip para toplamaz. Hiçbir gazete ya da başka bir matbu evrağı asla satılık değildir. Bu konu bizim yıllardır üzerinde mücadele ettiğimiz bir konu maalesef. Yani biz bir yandan hastaların hayatını kurtarmaya çabalarken maalesef bir yandan toplumda böyle art niyetli insanların halkın iyi duygularını sömürerek, onları kandırarak aslında bu dolandırıcılık faaliyetlerini yürüttüklerine şahitlik ediyoruz. LÖSEV sizden gelip nakdi anlamda asla bir bağış talebinde bulunmaz. Biz bağış toplayan değil, bağış kabul eden bir vakıfız. Bağış yapmanın da resmi yolları var. Ofislerimiz ziyaret edilerek resmi bağış makbuzu karşılığında isterseniz on T L'lik bir bağış yapın. Yine de mutlaka karşılığında o bağış makbuzunu alırsınız. LÖSEV nokta org nokta tr resmi internet sayfamız üzerinden çok kolaylıkla bağışlarını yapabilirler. Tüm ulusal bankaların bağış ekranlarından ya da şubelerine giderek de LÖSEV'e bağış yapmak istiyorum demeleri yeterli. Bu resmi yollar dışında LÖSEV'in hiçbir şekilde bir bağış kabul etme yöntemi bulunmamakta. Tekrar sizin vesilenizle de duyurmuş olalım. Lütfen itibar etmesinler. Dediğim gibi LÖSEV bağış toplayan bir kurum değil, bağış kabul eden bir kurum.
Gelin siz de hayatınıza yeni bir pencere açın. LÖSEV'i tanıyın, tanıtın, gönüllü olmayı unutmayın ve LÖSEV'in ismini kullanarak sizden bağış toplamaya çalışan dolandırıcılara karşı dikkatli olun.